Hitler'de derin travma yaratan olay. İkinci Dünya Savaşı sırasında 1944 yılında gerçekleşen Operasyon Valkür sürpriz saldırı olarak bilinmektedir. 20 Temmuz 1944 tarihinde Hitler'e bulunduğu mevki nedeniyle oldukça yakın olan Albay Claus çantasında bombayı patlatarak suikast eylemini gerçekleştirip hızlıca Berlin'e dönmüş, komplocular Valkür operasyonunu harekete geçirerek Hitler'in öldüğünü duyurmuş ve hükümete el koymuşlardır. Fakat bomba Hitler'in 2 metre uzağında infilak ettiği için Hitler çok küçük yaralar almış, Berlin'deki gelişmeleri takip ederek komplocuların yakalanıp infaz edilmesini emretmiştir. Aynı gece Valkür operasyonunun pek çok üyesi yakalanıp kurşuna dizilmiş ve Hitler'de derin travma yaratan bu suikast girişimi nedeniyle Gestapo tarafından 7000 kişi tutuklanıp bunların yaklaşık 5000'i infaz edilmiştir.